Kocaeli Seka Kültür Alanı'nda iki bin sekiz yılında kurulan müzede Mevlana Celaleddin-i Rumi ve Mevlevilik anlatılıyor.
Müzemizin bu bölümünde e, özellikle gençlere
Dönemin mistik havasını yansıtan, otantik tarzda tanzim ve tefrişi yapılan müzede balmumu heykeller, kıyafetler, bilgiler yer alıyor. Müzeye girenler kendini o dönemdeymiş gibi hissederken, bir yıl içerisinde müzeyi on bin kişi ziyaret etti. İki bölümden oluşan Mevlevi Evi'nin ilk bölümü müze olarak dizayn edilirken ikinci bölümü ise sivil toplum kuruluşları tarafından düzenlenen tasavvuf, musiki geceleri gibi etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Mevlevi Evi haftanın beş günü ziyaretçilerini ağırlıyor.
iki bin sekiz yılında yapılan restorasyonla faaliyete geçmiştir burası. Müzemiz iki bölümden oluşmaktadır. İlk bölümünde e, Hazreti Mevlana ve Mevlevilik e, gençlere tanıtılmakta e, ve Mevlevi'den, e, Mevlevilerden bahsedilmekte. İkinci bölümünde ise sivil toplum kuruluşlarının bilim, sanat ve sohbetlerini yapacağı e, bir kütüphane tarzında bir bölüm bulunmaktadır. Hafta içi sekiz buçuk beş buçuk arası ücretsiz olarak alanımız rehber vasıtasıyla gezilmektedir. İçerisinde Hazreti Mevlana'nın Mevlevilik tarikatının e, akımı, ayrıca e, Mevlevilerin e, Şeb-i Arus törenlerinde düzenlediği e, ayinlerle ilgili bilgiler, özellikle Mevlevi müritlerinin hat ve tezhip sanatı e, ve ebru sanatı ile ilgili yaptığı çalışmalar, e, Mevlevilerin giyim kuşamı, ayinlerde kullandıkları elbiseler, e, ayinlerde çaldıkları çalgılar, Ee, özellikle Mesnevi'den burada çok bahsedilmekte, Hazreti Mevlana'nın kitabından bahsedilmekte. Müzemizdeki özellikle e, Mevlevilere ait giyim kuşam malzemeleri e, ve onların e, kullandığı eşyalar e, dönem özellikleri dikkate alınarak e, birebir e, replikaları yaptırılarak müzemizde sergilenmektedir. Müzemizi yılda e, on bin kişi ziyaret etmektedir. Ücretsiz olarak faaliyet gösteriyoruz. Şehir dışından, yurt dışından gelen ziyaretçiler oluyor. Koleksiyon olarak e, elliye yakın Mevlevilikle ilgili giyim kuşam malzemesi bulunmaktadır.